Evet, canlı canlı uzaya darbe yapıyoruz. Şu anda vuruyorum. Sokakta bir değişim var mı? Sokakta. Sokak altında şu anda. Değişimli altında. Tabii kameranın da göremeyeceği şeyler var. Bunu yaparken kamerada göremiyor. Kamera değişik. Bir yarım saattir altın çakıyorum. Bunlara çakıyorum, altın çakıyorum. 19-20. O diyorum ki bütün her yeri halledeceğiz. Karılar benim. Bastığınız yeri karıları bana getireceksiniz. Bak şurada bir tane orada çıktı. Bunlar ne? Elon Musk'un şeyi gibi bir sürü çıkardı oraya. Elon Musk'un ışığı sanıyoruz ondan sonra biz o hepsini. Tek tek onu mu tespit edeceğiz? Hangisi yıldız, hangisi Elon Musk'un şeyi, ışığı. Buhar yaptım ya. Sıcak soğuk. Görükmüyor. Ama saldırı tamamlandı şu anda. Bulutları durduruyorsun filan, uçakları durduruyorsun, yıldızları durduruyorsun, içindeki cinleri. Yarı benim diyorum oğlum, karıları bana getireceksin. Erkek getiriyor oraya daha çok. Bu sistemde karı getiremiyoruz diyor bana. Karıların anası babası var diyor karıların. Önce babasından diyor.
Karıları daha önce biz hallettik diyor. Nasıl vereyim sana diyor. O zaman şeytanını alacağız onun önce. İçinden. Sonra gizli yapıştırma yaparız. Aklından oynarız karının. Gizli yapıştırma lan. Normalde iç organları böyle alıp çıkarıp takabiliyoruz. Gizli yapıştırma yapıyoruz vücuduna. Görükmüyor, görükmüyor ondan yani görükmüyor, saldıramıyorum, saldıramıyorum, görükmüyor. Şurada bir tane görüktü bak. Binaların üstlerinde var, görüktü bir tanesi. Bak şu anda saldırıyorum ona. Küçük yavrucaklara saldırıyorum bak bak. Elon Musk'un ışığı mı lan o? Aşağıda bir tane daha belirdi. Elon Musk'un ışığı bak, saldırıyorlar bana da buradan. Göbeğe saldırıyor bak. Burada bu çıkarken göbeğe saldırdı. Bunların mideleri bak, midelerini şey yaparız ha. Oğlum sizin robotların midesini hallederim bak. Bana saldırıyorsunuz mideye. Senin robotunun ciğerinin, senin robotunun midesini sikin herkesin. Sen kendi kendine yapıyorsun oğlum. Saldırıyor bu amına kodum pezi. Kim lan o Elon Musk'un işi? İçime kadar tık yapıyor ha. Bana elinin, cilinin, cilinin, elinin, ininin, senin tacının, ininin, ininin, senin, ininin, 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 senin de sen bana saldırıyorsun, aşağıdakileri robotlarını ben saldıracağım senin. Senin robotlarını şimdi midesinden oynayacağız. Bana saldırıyorsun sen. Senin midesini, robotlarının midesinin, senin robotlarının midesinin, senin yastığın yer benim ulan. Burada ne kadar bastıkları yer varsa canlıların tespit edin bu incinin. Uzayda, evrende ne kadar bastıkları yer varsa hepsi tespit edilsin. Oralara bakacağım.
Yıldızı görüyor musun yıldızı bak. Yukarıda yıldız var. Yıldızın oraya o görüyorsa kamera bilmiyorum. Yıldız var ya yıldız. Yukarıda bulut var. Bulutun orada yıldız var. Görüyor musun orayı? Tam olarak oradayım şu anda. Bulutlar durdu bak. Bulutların canını keserim. Bulutların canını keserim. Senin canlı bulutların. Şu aşağıda bir tane daha ışık aşağıya kadar indi. Şu anda iki tane uydunun arasında, çanağın arasında bir tane yıldız var. Aşağı kadar indi, yukarıdaydı o biraz önce. Elon Musk'un ışığı olabilir yalnız onlar. Dalga alamıyorum. Feke'den Elon Musk'un ışığından oynuyoruz bir de. Bana denk gelen Elon Musk'un ışıklarını patlatın yalnız ha. Öyle bana geliyor değil mi? Elon Musk'un ışığında oynuyoruz, orada patlatırım ben o ışıkları. Oynadım mı? Buhar var, buhar bende. Bu amına koyduğum şeyleri saldırıyor öyle. Ufak ufak ışıkları saldırıyorlar ha. Oralara bir gidip bakmamız lazım. Nasıl saldırıyorlar falan böyle. Nasıl bir saldırı yani bu? Saldırıyor. Nasıl saldırıyor bir bakmamız lazım. İçinize bir girmemiz lazım onlar. Nerede lan sizi oğlum? Buraya geleceğim, bakacağım ne yapıyorsunuz. İninden cininden 18-19.
Bu benim balkonda biraz kimyasallanmış bu halı. Halıdan dolayı burada nefes alamıyorum. Özellikle bir saldırı olabilir. Burada çok fena kimyasal kokusu var. Bu halıyı yıkatmışlar filan. Ondan sonra başladı, halıdan sonra. Koku balkondaki kapalı balkon. Çok fena bir kimyasal kokusu var yani. Ondan sonra bir öksürük başlıyor. Öksürük böyle aşındırma, dejenerasyon bir kimyasal var. Dejenerasyon. Çekince dejenere oluyorsun. Bari halıları atmam gerekiyor aslında ama hani fazla çıkmadığımdan dolayı halıları da atmadım. İki uydunun arasındaki ışığı vuruyoruz şu anda. Cinler aleminde Elon Musk'ın ışığı mı la o? Elon Musk'ın ışıkları patladı. Bak şu iki uydu çanağının altına doğru arasında bir tane ışık var. Arasındaki ışığı şu mideye saldıran ışıklar şu tarafta bak. Pencereden böyle çaprazlama. Bak şuradaki olabilir o. Bir de ya da şurada düz olabilir yan taraf. Şu taraftan. Şöyle. Şöyle geliyor yukarıdan. Ya da şuradan geliyor. Saldıranlar. <clears throat> İnsanın diyorum hastalık yap. Hadi bakayım kapatıyorum. Elon Musk'un ışıkları mı denk geliyor orada? İncin mi vardır orada? İncin. Bastığınız yer benim ulan. Elon Musk'un ışığı var. Elon Musk'un. Öteki cinin ışığı cinin. Asgari cin asgari böyle. Omuzlarında var ya yıldız hani 3 tane 4 tane. İki çanağın altına. İki çanağın altında. İki çanağın altında şu anda. Yıldızların ışığını söndürüyoruz. Dünyayı durduruyoruz. Yıldızların ışığını söndürüp. Buhar yapıyorum yoksa daha çok saldırırım da. Buna biz cyber saldırı diyoruz. Boyutsal. Boyutsal cyber saldırısı bu. Matrix gibi olduğu için bunun bilgisayar içinde oyun gibi yaptık bunu. Başında oyun gibiydi bu. 3 TL 3 TL oyun gibiydi. Bunu Matrix'te sonradan bozmayla birlikte normal bir yaşam ayarlandı buraya. Sonuçta bunun başı oyun. Yaşamınızı, şu yaşamınızı. Şu yaşamınızın. Bu kadar yeterli.